Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Kendi hesabımı tanıtacağım ve nasıl böyle uygun fiyata hesabımı böyle yükselttim, hesabımı nasıl güzelleştirdim, onun taktiklerini de size vereceğim arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan önce aşağıdan hemen kanala, kanala abone olsunuz arkadaşlar. Çünkü abone olmayan kullanıcılarımız çok var. Şu an ekranda koyarım arkadaşlar. Abone olmayan kullanıcılarımız aşırı fazla. Abone olun arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bin abone özelde iki adet Royal Pass çekilişi olacak. Royal Pass çekilişine de katılmak istiyorsanız hemen aşağıdan kanala abone olun. Videoyu da beğenin. Bildirimleri tüm yaparsanız çektiğim videolardan haberdar olacaksınız. Böyle daha çok yararlı ve daha çok yararlı içerikler istiyorsanız, sizin için yararlı içerikler istiyorsanız aşağıdan şimdi hemen kanala abone olun arkadaşlar. Şimdi ilk başta hesabımızın şöyle atölye laboratuvarına girelim arkadaşlar. Bizde olan silahlara girelim. Şöyle sendeki. Şimdi ilk başta bu Royal Pass'imizin tavası var bizde arkadaşlar. Bir seviye daha yükseltmedim. Şöyle göstereyim size. Bende arkadaşlar şöyle iki yüz elli beş tane klasik sandığım var arkadaşlar. iki yüz elli beş tane klasik sandık olduğu için çoğu silahı yükseltmedim. Yükseltmeye gereği de duymuyorum. Yani şu tavaya neden seviye basayım ben? Şu an yani tavanın çok önemliliği yok. Gördüğünüz gibi şöyle güzel geçen sezonun yükseltilebilir D B S'i var arkadaşlar. Buna bir seviye bastım, yarım parça istiyor. Bu da yarım parça istiyor ama yani parça biriktiriyorum şu an, materyal biriktiriyorum. Buna değdiği için, yani güzel olduğu için. Bakın temel görünümüne bakın. Bir de te-, gelişmiş sureti bakın. Güzel gözüktüğü için bastım buna. Arbelet basma gereği duymadım ben. <laughs> TikTok'a şu an böyle arbelet videoları atmıyorum. Yani TikTok hesabım var. İleride gelişince TikTok hesabımı da takip etmenizi isteyeceğim sizden arkadaşlar. Arbeleti basmadım. Daha bir seviye. Gereği de duymuyorum. Şöyle bir U M P'miz var. Bunu maksadım arkadaşlar. Bu U M P çok hoşuma gitti. Hoşuma da gidiyor hala. En sevdiğim silahlardan birisi zaten U M P olduğu için. Bu da, e, ilk yüz kademe Royal Pass gelince verilen tava arkadaşlar. Bu yükseltilebilir. Buna da seviye basmadım. Gerek duymuyorum böyle yakın dövüş silahlarına seviye basmaya. Bir seviye M G'm var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki dört tane materyalin var. dört tane materyalim var bu arada. Niye basmıyorsun? E, şimdi buz diyarı gelir belki klasik sandığa. Gelmezse basarım silahlarımı. Gelirse yani M G'yi basarım. Gelirse buz diyarını basarım en azından gelişmiş suret ölüm duyurusuna kadar. Sonra full şu silahlarıma basarım. Yani M G'm de var bir seviye, şöyle göstereyim. Dün çıkartmış olduğum Kar doksan sekizimiz var. Premium sandıktaki Titanyum köpek balığı Kar doksan sekiz arkadaşlar. yüz yirmi tane kutuyu açtım.
Evet. Sonra bir de geçen sezonun Premium sandığındaki Min on dört'ümüz var. Toplam arkadaşlar sekiz tane yükseltilebilir silahımız var. Şöyle arkadaşlar, şöyle envantere yavaş yavaş bir girelim. Şimdi canım sıkıldığı için şöyle bir efsanevi set kostümü yaptım. Yani güzel de hoşuma gidiyor. Eğer sizin de hoşunuza giderse aşağıda da yorumlardan belirtebilirsiniz. Şimdi destansılarımızı şöyle gösterelim size. Şöyle kızıl komutan setimiz var arkadaşlar. Şöyle sezonun verdiği C, C bir S iki sezonun verdiği, bilmiyorum kaçıncı sezon işte, C L iki seti işte o sezonun. Sonra burada Royal Pass sandığından çıkardığım, R P sandığından çıkardığım kostümümüz var, destansı. Şöyle Bocek kıyafetimiz var, Bocek kraliçesi seti. Bu da sezondan verdiği. Sonra şöyle destansı bir kostümümüz var. Bu kostümüm var arkadaşlar. Beni bilen bilir, ben bu kostümü bayağı kullandım. Canım sıkıldığı için artık değiştiriyorum. Bu gereksiz kostümümüz de var. Royal Pass'te verildi bu da. Şöyle bu da var arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gidiyor ama daha hiç kullanmadım. Şöyle arkadaşlar kullanmadığım setleri yüklememişim. Kusuruma bakmayın. Şöyle S iki G setimiz var. Buradan da Barış abiye selamlar. Belki videomu görür. Görmez ama yine de bir selamımızı söyleyelim. Şöyle ee, Panter setimiz var. Lider Panter seti. Evet. Sonra şöyle bir siber savaşçı setimiz var. Şöyle sezondan verilen şu set var. Daha kullanmadım bunu. Yani bunu çoğunlukla e, oyuna yeni başlayanlar kullanıyor. Yani ben kullanmayı tercih etmiyorum böyle kıyafetleri. Burada da S iki G yapmaya çalışmışım ama kafasıyla bir tık uyumsuz olmuş. Ya bunlar da gereksiz, yine de yükleyeyim sizin için. Şöyle yüklensinler onlar. Ben de şöyle efsanevimi göstereyim. Görüyorsunuz hiçbir efsanevi yüklememişim. Yani kullanmıyorum ya, hiçbirini yüklememişim. Gereksiz. Yani şunlar var. Bu hoşuma gitti, bir ara oynadım bununla. Şöyle şunlar var. Bunu ne, ne ara yüklemişim, ne için yüklemişim bilmiyorum. İşte Türkiye seti var. Sonra şöyle Cumhuriyet Balo, Balosu seti var. Şu var arkadaşlar. Pusat seti. Sonra şu, bunlar yüklü işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Neyse. Şimdi şu geri, geri kalan destanslarımızı da gösterelim. Şöyle bir destansımız var. Bir de bu var. Hepsi itbak kalın yani. Güzel olmayan setler, benim hoşuma gitmiyorlar arkadaşlar. Hemen size göstereyim kaç tane destansımız var. Şöyle envanterimize bir girelim. Şöhret kısmından şöyle nerede kalıyordu bizim, burada galiba, aynen. Destansı gösteriş. yirmi yedi tane kalıcı destansı var arkadaşlar. ellide zaten destansı gösteriş ünvanını açılacak. Şöyle düzgün bir kostümümüzü giyelim. Setimizi geri toplayalım.
Şöyle hazır şapkalara gelmişken gördüğünüz gibi burada da destansı şapkalarım var. Tabii ben şu an setin şeyi olduğu için bunu takıyorum. Kasklara gelince bunlar var arkadaşlar. Yani kask kullanmıyorum. Kasklarım hep gizli benim. Kask kullanmayı sevmiyorum. Gözlüklerimiz şunlar var. Maskemiz, iki tane destansı maskemiz var. Gerisi hepsi efsanevi. Nadir olanlar da var. Sezon iki maskemiz var arkadaşlar. İki tane. Sonra burada herhangi bir efsanevi ya da destansı öğemiz yok maalesef. Çantalarımıza gelince çok fazla çantam bulunmuyor. Ama idare eder. Bu çantayı da malzemeden aldım arkadaşlar. İlk kez malzeme bir efsaneviye verdi bana. Burada da çok güzel bir şey yok. Ayakkabı kısmında da çok önemli ve güzel bir şey yok. Şimdi silah kısmına gelelim. Şöyle otomatikten başlayalım. A K M'miz var bir tane arkadaşlar şöyle. M on altı var bir tane. Scarel'imiz var. Bayağı var. dört tane beş tane Scarel'imiz var. Ben Royal Pass'in verdiğini kullanmayı tercih ediyorum. İnşallah burada ileride bir buz diyarı olur. M dört böyle kalmasını istemiyorum. Oyuncak M dört'ün çıkmasını isterdim ama bana bir türlü çıkmadı arkadaşlar. Groza'mız var. A U G'umuz var. Bu Q B S'imizde, M D'imizde skin yok ama M D'ye skin alacağım çünkü Royal Pass'te var şu an. Royal Pass'i doksan yapmayı bekliyorum. Şöyle Honey Badger'ımız var. P otuz altı C'miz var. Sonra FAMAS'ımız var. Royal Pass'in verdiği FAMAS'ımız var. Şimdi keskin nişancı tüfeklerine geçelim. Kar doksan sekizimiz şöyle. M yirmi dört'ümüz üç tane var. Ben bunu daha çok beğendim diğerlerinden. A V M'miz yüklü değil. Yükleyelim. Yani mor A V M'yi de açamadık arkadaşlar işte. Şans. Biz niye bunu kullanmıyoruz? Şunu kullan. Aynen. Mosin'imiz yok. Bir de A M R'miz var arkadaşlar. Şöyle nişancı tüfekleri, S K S'miz, dört tane S K S'miz var arkadaşlar. Bir tane V S S'imiz var. Kullanmıyorum ama yükleyeyim sizin için. Mini on dört'ümüz maşallah dört tane. S L R'ımız var üç tane. üç tane de Q B'miz var. Şöyle hemen hafif makinelerle devam edelim. Uzi'miz var. Uzi neden silinmiş ben de bilmiyorum. Şöyle yükleyelim. Ee, o yüklene kadar U M P'miz var üç tane arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Uzi hala aha yüklendi. Şöyle bir Uzi'miz var arkadaşlar. Güzel. Bunu da e, neyden açtım hatırlamıyorum. Galiba bu da premium'dandı. Şöyle bir vektörümüz var. Şu şöyle bir bizonumuz var. Yüklü değil. Heh, şimdi yüklendi. Bunu da R P sandığından açtım arkadaşlar. Yok, Thompson'mış bu. Kusura bakmayın, bizon demişim. Heh, şöyle bir bizonumuz var arkadaşlar. Bunu da premium'dan aldım. Normal ya bu. Şöyle bir M P beş K'mız var. Bu da Royal Pass'in. Şöyle de bir P doksanımız var. Bunu da gümüş parçalayıcı ile almıştım Royal Pass açmadığım sezonlarda.
Şöyle bir e, S altmış sekiz altı var arkadaşlar. S altı yüz seksen altı var Royal Pass'in verdiği. Bu da Royal Pass'in normal, yani normal Royal Pass'ten verdiği. Elite Royal Pass'ten verdiği, normalinden verdiği. Şöyle bir D B S'imiz var. Şöyle de M bin on dört'ümüz var. Bu da Royal Pass'ten olduğu için. Şöyle M iki yüz kırk dokuzumuz var iki tane. Bir, iki, iki adet D P'miz var. Ve şöyle M G'miz var. M G'mizde dört tane maşallah koleksiyon yapmışız. Tabancamız iki tane şu tabancamızdan var. Pembe tatlı tabancamızdan. iki adet de akrebimiz var. Şöyle yakın dövüşe gelince tavamız var. Tavamız bayağı var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi adet tavamız var. iki adet palamız var. Ben bunu kullanıyorum. Hançerimiz yok şu an. Şöyle palamızı elimize alalım. Diğerde de arbaletimiz var zaten. Şöyle elimize tekrar M G'mizi alalım. Şimdi araç kısmına geçelim arkadaşlar. Video kaydı da uzun oldu. Zaten aracımız, aracım çok fazla yok. üç tane şöyle motosikletim var arkadaşlar. Bunlar var. Sonra bir de e, nerede buggy'miz var. iki tane. Şöyle şu iki buggy'miz var. Şöyle şunlar var arkadaşlar. Diğerde de şöyle bir otobüsümüz var. Ve tek attığım canavar kamyonum var arkadaşlar. Bunu tek attığım zaman acayip sevinmiştim. Şimdi bu kısımda danslarımız var. Yani danslarım var aşağı yukarı iyi bir dans. Bunu niye takmamışım ben? Şöyle bir gereksiz dansın yerine takalım şunu. Nerede bizim şunun yerine bir takalım bunu. Ne dansmış bu? Ee, neredesin sen? Bu neymiş? Evet, tavanın dansıymış arkadaşlar. Şöyle paraşütlerimiz. Paraşütlerim yüklü değil. Neden? Ben de bilmiyorum. Bir tane tek efsane paraşütümüz var. Hepsi normal üye. Bunlar üç, iki tane kay-, kaykayımız var. Ses paketleri bunlar gereksiz. Uçaklarımız var arkadaşlar. Benim en çok bu uçak hoşuma gitti. Şöyle eski modlardan ah lan özledim şu modları ya. Dinozor, Dinozor Diyarı modu işte neyse ismi. Bir de kış modu geçen mod işte. Sonra bombalarımız var. Neden benim her şeyim silinmiş arkadaş ya? Bombalarımız var şöyle sis bombamız, flash bombamız, bir de molotofumuz var. Sonra bunlar gereksiz zaten. Lobimiz yok. Zaten burada da normal işte benim eşyalarım var. Şimdi arkadaşlar hesabımda tanıtmadığım bir yer düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kalmadı galiba. Envanterimizin hepsini tanıttım. He, bir tane arkadaşımız I D'mizi istemişti. Şöyle arkadaşlar I D'me buradan bakıp beni ekleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar popülerlik savaşları var arkadaşlar. Popülerlik savaşlarında da bana popülerlik atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size nasıl böyle uygun fiyata kendi hesabımı nasıl geliştirdim. Şimdi arkadaşlar ben Royal Pass için iki sezon bekledim. Mecbur. Çünkü ben abonelikle açtım arkadaşlar Royal Pass'imi. İlk başta abonelikle açtım. Şöyle benim aboneliğimin bir günü kalmış ama yirmi lira. yirmi liraya bir abonelik. Benim zamanımda on dört lira yok, yedi buçuk liraydı. yedi buçuk, yedi buçuk, on dört, on dört liraya bir Royal Pass açtım ben arkadaşlar. Bizim tanıdıklar da söyleyince diyorlar ki sen nasıl on dört liraya Royal Pass açtın? iki sezon bekledim ve Royal Pass'imi açtım arkadaşlar. Sonra zaten gerisi geldi. U C falan yükledim az biraz. Yani çok fazla para harcamadım hesabıma. Yani iyi bir hesap. Umarım siz de hesabımı beğenmişsinizdir. Şimdilik videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan yorumlara hangi tür video istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla.